Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte manyak gibi bir Minecraft bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yeni bir gizli geçit yapmanın vakti geldi arkadaşlar. Gizli bir oda, gizli sandıklı yerimi yapıyorum arkadaşlar. Ama bu sefer bayağı iyi yani. Söylemem gerek, hayatımda yaptığım en güzel gizli yer olabilir gençler. Ve arkadaşlar bu gizli yerimi ekibin bilmemesi lazım. O yüzden kimse gidip söylemesin arkadaşlar. Şşş. Ve videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten bu video bayağı efsane bir video gençler. Video gerçekten mükemmel oldu. Bayağı bir uğraştırdı arkadaşlar montajı bile. O yüzden bu videoyu sizlerden 15.000 like bekliyorum. Atıyorsunuz biliyorum ama ben yine de isteyeyim arkadaşlar sizden. Ayrıca abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Çünkü 400.000 olmamıza az kaldı ve benim kanalımı izleyen 10 kişiden sadece 4'ü abone. Geri kalan 6'sı nerede arkadaşlar sorabilir miyim? Şu an videoyu durdur ve abone ol çünkü abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Niye olmuyorsunuz? Arkadaşlar her gün saat 11'de Nonolive'da canlı yayındayım ve bugün ekip günü biliyorsunuz, ayın çift günleri ekip günü. Bugün de saat 11'de canlı yayındayım arkadaşlar. Tıklayıp gelin, bakın kaçırmayın, mükemmel bir yayın olacak yani, efsane. Hadi bakalım lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim.
Şunu şöyle.
Hadi bakalım chat, başlıyoruz. Şimdi ilk öncelikle kömür bloklarını bir atalım.
Okey. Bir dakika abi.
Kızıltaş bloğu alacağız. 4 stack kızıltaş bloğu aldım arkadaşlar bak. O kadar özel yapacağım ki. Evet. Şimdi geliyorum 2 stack lapis lazuli alıyorum. Ya da şöyle alayım. 1,5 stack alayım. Tamam mı? Altın bloklarımı alıyorum. Bak altın bloklarımı alıyorum. Şu üstümdekileri şeye bırakayım. İzleyin şimdi. Altın bloklarımı bu üzerimdeki aldığım şeylere gideceğim. Şunlara yanmaya vereyim. Yansın bunlar. Erisin yani. Demir olsunlar. Şu demirler çok önemli değil ama demirleri atacağım. Lan kazmamı ver. <clears throat> Başlıyorum. Abi eski evinin olduğu dağın içine yap. Oraya yapacağım. Evet. Elmasları bloğa çevir. Öyle yapacağım. Elmasları bloğa çevireceğim. Evet, şurada demir bloğum var benim. Burada bir tane şeyim var. 3 tane daha obsidyenim var benim. Lan benim obsidyenlerim vardı. Tamam. Şimdi şu 64'lü bloğu, şunu ekmekleri bırak. Ateş topundan alacağım bir tane. Yapışkan pistonları alacağım. Chestleri alacağım. Bir dakika. Chestleri alacağım. Güçlendirilmiş rayları alacağım. Camların devamını alayım. Şu sarı sırlı terakodayı almam lazım benim. Şu lapis lazaliyi bırak. Şu sarı sırlı terakodayı alacağım. Ve şu demirler benim işime yaramayacak şu an. Şu zümrütlerimi bloğa çevireyim ben. Gel. Şu elmasları alayım. Bir dakika. Şu flamaları buraya bırak. Elmas bloğuna çevireyim bunları. Geri kalan elmaslar üzerimde kalsın şimdilik. Şu an üzerimde kalsın. Tamam. Hadi gidiyoruz. Hazırız. Bütün her şeyimizi aldık. Evet. Selamun aleyküm deyip giriş yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir dakika şu kılıcımı atayım ben. Evet, burası bayağı büyük arkadaşlar. Ben burayı o yüzden birazcık elden geçireyim. Şimdi üzerimdeki chestleri bir koyacağım şuraya. Evet, şu blokları ben bir atayım aga. Şöyle karşı tarafa yapacağım arkadaşlar. Bu tarafa yapacağım. Tahtadan yapmayacağım. Bir dakika. Obsidyenle buraya bir kapı yapacağım arkadaşlar. Açılır kapanır bir kapı yapacağım. Redstone sistemiyle.
Şimdi bak nasıl bir yer yapacağım biliyor musunuz? Kızıltaş bloklarını bir alalım. Bunun alt katı da olacak ha, böyle değil. Böyle fakir gibi sanmayın arkadaşlar. Alt katının girişini bir yapalım. Altını altın bloğuyla yapacağım. Oo fena. Ben fakir miyim lan böyle yapacağım? Burayı kapatıp alta indireceğiz. Şöyle yapalım.
Beni takip etmiş kesin. Neyse herhangi bir yere zarar gelmedi değil mi?
Şöyle yapalım.
Çok saçma lan, bu neydi?
Chat öyle yapacağım.
Kemik tozuyla çoğalt mercanları.
1 1 1 1 1 boşluk 1 boşluk yapacağım.
Mercanlar kemik tozuyla mı çoğalıyor ciddi ciddi? Saçmalamayın, öyle bir şey var mı? Şöyle girişe mi koysam? Gelişmeye mi sonu? Şöyle koyayım. Şunu koydum böyle ya. Güzel duruyor. Crafting table'a gerekiyor buna tabii ki.
İnşallah olur ya.
Lan ne koydum lan? Gerizekalı. Crafting table'ı şöyle koyuyoruz. Halı gerekiyor bir de ya.
Tam yetti lan chat. Tam yetti lan.
3 tane halım var. Oluyor bu arada.
Gel buraya.
Taş ısıtalım o zaman. Taş da ısıtabilirim, fark etmez. Al sana. 3 tane yeterdi bu arada ya. Okey. Düzgün taş. Hayvanlar acıktı falan diyen var. Halıyı ben 4 birim mi? Neyse böyle daha iyi. Var.
Böyle iyi. Bunlar ağlıyor arkadaşlar habire. Şöyle. Bak chat.
Bir yerde bir eksiklik var ya. Anlayamadım ama.
Burası çok farklı bir şey arkadaşlar.
Bak şimdi şöyle yapabiliriz.
Lan.
Şöyle koydum chat.
Farklı bir dizayn yapıyorum.
Aynen.
Farklı.
Bunu sandıkları
Nerede o?
da şöyle koyacağım. Aynen. Buldum chat.
Gel aga.
Nasıl yapacağımı buldum. Nasıl yapacağımı buldum.
Şöyle.
Şöyle bir, şöyle hayır, hayır, hayır. 2, 2'ye ulaşamadan bitti. Hatta biraz daha yapalım da.
Lan burayı almamışız.
Buldum, buldum. Duvarı kır, içine sandık koy. Aa, mantıklı. Vallahi mantıklı. Oğlum Berat'ın beğenmesi için özgün bir şeyler gerekiyor ya. Ya da Berat'ın neyi beğenip neyi beğenmeyeceği de belli olmuyor aslında.
Çok önemli değil ya.
Özgün yapmasak da beğenir. Kafasına göre ya, o anda ne hissediyorsa onu söylüyor çocuk.
Şu ağlayanları köşelere koyacağım aga.
Koydum. Aa çok. Aynen aynen. Fenerleri bunun üstüne koyabilirim. Tavana koy. Tavan çok alçak. Beğenmezse gerçekten ayıp eder ya. Net güzel oldu çünkü. Bunun üstüne nasıl yerleştirebiliriz şeyleri? Abi çok güzel oldu bu arada. Şunun tipe bak. Chat. Yatağa bak. Harika oldu lan. Çok iyi oldu lan. Yatacak mı GARLOŞ?
Yok ya, tamam ben. Aga buraya kızıltaş, aynen kızıltaş bloğumuz var. Az kaldı. Şöyle koyuyorum ben hızlı bir şekilde kızıltaş bloklarımı. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. İnşallah şurayı yeter. Çünkü bir daha bana uğraştırmaz madenle falan. Çünkü bir daha madene gidip bu kadar şeyi yapıp uğraşamayız yani, anladın mı chat? Şöyle 1 2 1 2 1.
2, evet. Bence şu an gayet güzel oldu arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Şuraya da 1, 2, 3, 4. Şu an gayet güzel olduğunu düşünüyorum ben. Burası hiç hoşuma gitmedi. Burayı da düzgün yapacağım. Buraya farklı bir şey vermemiz lazım bizim. Farklı bir şey. Demir bloğuyla vermemiz lazım. Bir dakika. Demir altın verebiliriz karışık.
Buradan açılıyor.
Oha, pembe yatak.
Evet pembe yatak.
Şu craft'ı bir koyayım.
Sen pembe sevdiğin için.
Nasıl alacağım?
O gelir buraya ya. Sana ışınlanır. Umarım. Ya da camı kır düş. <laughs>
Şimdi at bunu. At bunu.
Sen ne diyorsun?
Lan ne yapıyorsun lan?
Olay ne? Şimdi beğendin mi? Ama oraya cam koymak için bir daha eve gitmem lazım.
Şimdi
Ha, sonra koyarsın o zaman. Çok güzel ev abi.
Sonra koyarım.
gel bakayım.
Kullanacak mısın burayı?
Kullanacağım. Her gün buradayım.
Evet.
Yeni evin burası mı cidden?
Zırh askısı lazım bana ya.
Evet.
Yapacağım lan. Chat. Chat.
İksir tezgahlarını koyduk.
Yapacağız lan. Bu arada chat bugün ayın 26'sı. Bugün ayın 26. 31'inde ekstra gelişim yayınını yapacağız. Full Minecraft 31'i chat.
31'i mi?
Çünkü niye 31'i? Bu arada 31'in özel bir anlamı var.
Niye?
Şöyle ki anlatayım. Çok özel bu arada. Bunu kimseye anlatmıyorum. İlk defa buradan anlatıyorum.
Allah Allah.
Evet anlatıyorum.
Ensar teşekkürler.
31 tek gün bu arada. 31 tek gün. 30'undan sonra ayın ikisi geliyor. Dolayısıyla 30'undan sonra ayın ikisine kadar 3 gün sonra yapmış olacağım. Anladınız mı? Çünkü araya 31'i giriyor, 1'i giriyor, bir daha ikisi giriyor. Yani araya 2 gün boşluk olmuş oluyor. Ben de dedim ki 30'unda yapayım. 31'inde yaptıktan sonra bir de ayın çift gününü alırım ikisine. Yani anladınız siz onu. O yüzden 31. Garloş sen anladın mı?
Biz anladık anladık.
He, oğlum kötü bir şey demedim ya.
<laughs> Sen anladıysan herkes anlamıştır dedin Ali abi. Bundan daha kötüsü var mı?
Var mı?
Sana soruyorum, yok.
Laz'ın dediğinden bir şey anladıysam Arap olayım. Ya Buram nesini anlamadın? Ayın 30'unda yapıyorum ya ben Mayıs 30'da.
İşte abi anlamamış, niye uğraşıyorsun ki?
Daha sonra Haziran'ın ikisinde yapıyorum ya. Dolayısıyla 30'unda yaptıktan sonra Mayıs'ın hem 31'i tek gün hem biri tek gün. Yani 2 gün üst üste yayın yapmamış olacağımdan dolayı ben de dedim ki ekstra yayınımı 31'ine koyayım. 30'unda yapayım. 31'inde yapayım. 1'inde yapayım. İkisinde yapayım.
Ali abi ne anlatıyorsun ya?
Anlayın ya bu gayet bunu bana şey yaptı eşim dedi. Cidden yani ben düşünemedim çünkü şu, çok büyük IQ gerektiriyor bu abi. Ben bu arada 31 taktiği yapabilirim ya. Abi hiçbir şey bulamadım ben bu arada. Sadece bunu buldum şimdiye kadar. Bravo. Chat bir şeyler oluyor şu anda. Chat. Lan ne vurdu bana? Ya Garloş.
Ney?
Allah büyüktür Garloş. Allah'ın sopası yoktur. Ya.
Allah büyük Ali abi.
Allah büyüktür kardeşim.
Allah büyüktür her zaman Ali abi.
Ya ben bulacağım dediğim zaman da bulurum yani, bunu bil. Kaç tane çıkacağını çok merak ediyorum.
Sıkıntı yok Ali abi.
5 tane kazdım. Yok 5 tane değil. Yine fark ettiniz mi? Kızıltaş kazdık azıcık şuradan.
Ali abi Ali abi.
Oha dur dur dur.
Bak sana bir şey diyeyim mi?
Deme. De lan de.
Bak sana çok güzel bir şey göstereceğim.
Oha bir dakika lan. Bir saniye.
Diyeceksin ki Garloş ne yaptın sen?
Demem ya.
Dersin dersin. Vallahi dersin.
Hayır hayır.
Dersin dersin.
Demem ya.
Vallahi dersin.
Oğlum ben buralara girmişim lan. Bir saniye ben buralara girmişim.
Bak yemin ediyorum dersin.
Az önce Berat'la olduğum mağara değil mi lan? Oğlum biz hep aynı yerlerde dolaşıyoruz ha cidden.
Chat nasıl oluyor lan? Delikanlı gibi söyleyin. Nasıl oldu arkadaşlar? Nasıl olduğunu söyleyin.
Lan burası orası. Vallahi orası. Bunu bil kardeşim.
Olmaz abi.
7. katmanındayım bu arada.
Olmaz Ali abi.
Ben bu arada diğer elime şey alayım ya bir saniye. Bunun tamiri var. Şu bayağı tamir oldu da diğer elime alayım diyeceğim de o zaman da şeyi kullanamayacağız. Kürek ben yayı kullanmam diye ya baltayı kullanmam diye düşünüyorum. Diğer kazmaya versin okey. Çünkü verimlilik bitiyor.
Abi öyle bir şey yapmışım ki.
Lapis lazuli.
Lapis lazuli.
Chat geliyor akıyor akıyor şu anda chat.
Chat.
Kesinlikle geliyor bu arada.
Diyeyim bakalım nasıl oldu chat.
Oğlum ne kadar varmış ya bu ne? Lan ne yaşıyoruz abi?
Ali abi.
Oğlum bak bak.
Garloş öyle bir şey yaptı ki Garloş.
Ne? Ne yaptı?
Garloş öyle bir şey yaptı ki.
Adam kendi kendine Garloş öyle bir şey yaptı ki diyor ya. Manyak mısın oğlum? Şu tarafta yine o şey mağaranın bilmem nesi ya. Tamam gelmedi.
Ya. Finished. Finished. Bitti lan. Ali abi istersen gel benim yanıma. Gel göstereyim sana. Benim eski bir anıtım vardı burada. Bilir misin? Tamam mı?
Burası mı?
Gel. Burası böyle bir yer Ali abi.
Oo.
Buradan aşağı iniyorsun.
Oo.
Gel aşağı. Aşağısı ultra güzel bir şey. Buralar çok daha farklı. Yerler sarı sırlı terakotalar. Çok özel bulunan, kolay kolay bulunmayan bir maddeden. Nasıl abi?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Olmuş mu?
Evet. Çok beğendim.
Eyvallah. Burası gerçekten özel bir yer. Buraya iskele yapacağım. Bunu kaldıracağım abi. İskele ama bambum lazım. Burası işte böyle gizli bir geçit. Buraya bir de pistonlu kapı yapacağım. Bitecek. İşte böyle Ali abi. Finish.
Çok iyi ya. Çok güzel olmuş ya.
Bunun altı çok güzel ya.
Çok altı bayağı güzel harbi.
İnce ince dokudum buraları ben vallahi.
Aynen aynen. Bu neymiş ya? O zafer bayrakları falan iki tane. Çok güzel ya.
Eyvallah eyvallah.
Bayağı.
Evet, ben çıkıyorum buradan. Kapatıyorum kapıyı. Geliyor musun?
Gelmiyorum. Ben burada kalıyorum ya.
<laughs> Ben burada yatıyorum lan.
Ben burada kalacağım ya.
Hala bak.
Ben buradayım.
<laughs> Ben burada çıkıyorum oyundan.
Ben burada bak senin askılığa bir şey koymadın ya.
Aha.
Ben askılık olayım ya. Takılayım buralarda.
<laughs> Öyle dursana.
Öyle. Olur mu?
Oldu. Tam duruyorsun şu an.
<laughs> Askılık olayım böyle kalayım ya.
Kal böyle. Her videonun sonuna geldiğimiz gibi bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten güzel bir video oldu. Arkadaşlar izlemediyseniz şurada mükemmel bir video var. Gidin bir önceki Minecraft bölümü bunu da izleyin arkadaşlar. Şurada da arkadaşlar YBJ'nin abisiyim ama nokta nokta bir videosu var. Gidin izleyin, mükemmel bir video, bayılacaksınız yani. Şuradaki şeyde tıklayarak abone olabilirsiniz. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz gençler. Bay bay. Bye.